Arkadaşlar bu oyunda takipçilerimiz var ama bizi sevenler, bizi öldürmek isteyen birkaç takipçimiz var mesela. Bu takipçi, bu gitsin. Bizim takipçilerimiz değil, bazı takipçiler beni öldürmek istiyor ve bunları öldürmemiz lazım. O bombi. Adam uçtu. Merhaba kızım, al bunu. Ben gidiyorum şimdi. Uluba uluba bum. <laughs> Oo bak bak kızlar varmış. Ne yapıyorsunuz oğlum? Al bakalım. Yatın şu bombanın yanında. Benim elimde bir şey var. Gel buraya bombi. Senin içinden geçeriz. Oh! Bomba attım bu arada. Bombi. Aha. Tam da gaza gelmiştim. Hadi gel. Hadi gel parka gidelim. Hoppala, hoppala. Uçan adam. Merhaba kız. Sen benimle gel. Sen benimle gel. Adamı kaçırdım. <laughs> Sing gonna, sing gonna diye. La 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 lan. O kadar hızlı yürüyorsunuz. Gelin bakalım şimdi. <laughs> Adam ol. Bum. <laughs> Hayır. Bombe. Patla. Bum. <laughs> Birisine ihtiyacım vardı. Ama öldü. Şimdi iki tane takipçi bulup buraya çıkmam lazım. Ay, üç tane takipçi. Merhaba. Gel buraya. İlk takipçim gel buraya. Takipçi gel. Bu birinci. Kafamdan git. Heh, sen de gel. Yes, yes. Oh, oh. Ya beni be bırak. Sal lan beni. Ha şimdi görsün. Bombe senin gibi. Al. Lan beni bir rahat bıraktın. Siktir gidin ne yaptın valla. Yürü bir git ya. Taş şerefsizine vurma. Hadi. Ha takipçi, takipçi koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Hadi takipçim hadi. Ara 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 ben çıkacağım, ben çıkacağım. Zıpla. Adamsın takipçi, şimdi alın bunu. Hadi ölün. Takipçim gelsene. <laughs> Oo şurada tam bombelik yer. Oo, işte yandık. Bum. <laughs> Hadi. Eyvah. Oo adam. Ayaklarım nerede? Akıl al bunu. <laughs> Kız sen bir aptal. Ne yapıyorsun kendine ortana? Ben yapacağım. Hayır. Aa, aha, bomba bomba yap. Bum. O. Merhaba. Beni ayaklarım olmayan bağırır. Bağırır. Bum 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 bum. Buş. Düş. Hadi gel. Hepsini döveceğim. Ayaksız oldum. Ayaklarımı çaldılar. <laughs> Aha. Ne yapıyorsun? Bebiş. Hoppala. Havuza uçtu çocuk. Yok, cennete uçarsın sen. <laughs> Müzik ne? Hadi hadi. Hadi şimdi gel buraya. Zıpla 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 zıpla. Hayır, ben çıkacağım. Hadi hadi zıpla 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 zıpla. Al bunu. Yalancı. Yanlış takipçi. Bum. <laughs> Batlama sesine bak. Ne yapıyor lan takipçi? Oyuncu, oyuncu, oyuncu. Ben de takipçi olmak istiyorum. İh, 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 ih. Aha. <laughs> Uhu, bomba. Bombe. Hello my poo poo. Ne koydun lan çocuğum? Görüşürüz. Bir yardım edin. Kız beni kovalıyor. Ya ne yapıyorsun? Eyvah. Kaç kaç kaç. Abi yardım et. Ha. <laughs> Adam vazgeçti ayaklarımdan. Ayaksız olduğum için. Aa, ne yapıyorsun? Hoba. Bomba. Bum. Aa. Ya. Bunu şimdi görürsünüz oğlum. Hep parasından geçeceğim, al bakalım, al bakalım, al bakalım, buş. Kıza bak. <laughs> Öldük yine. Bakalım. Ben bir şey. Hadi bakalım arkadaşlar. Tekrar girelim. Ünverel üstte simülasyon. GPS. Bakın kum kutusu. Hayatta kalma mı? Buna bakalım. Hayatta kalma. Allah Allah. Hayatta kalma ne? Ne oluyor ya? Evlerin hepsi yanmış. E burada hiçbir şey olmuyor. Allah, ne oluyor? Bu ne lan? Canavar minavar yok burada. Yukarı çık. Bu ne? Bu ne ya? Kaç kaç kaç. Bir şeyler oluyor. Kaçalım. Do. Aa, anneciğim. Allah. Ha, aç. Koş. Stop it about dollar. Ay, göremiyorum. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kuçu kuçu. Ha, burada hayatta kal. Ha! Abi fena ürkütücü. Takipçilerinden kaçtığını düşün aga. Ya çıkamıyorum. Kaç! Ne diyeyim? Işığı nasıl açıyorsunuz? <gasps> Stop busting about dollar. Ben bakın ben de sizdenim. <laughs> Yok değilim, tamam kaç. <gasps> Öldüm öldüm öldüm. Kaç kaç kaç. Kaç kardeşim kaç. Hayatını kurtar. Ha. Ha. Dibimdeler. Koş. Koş yavrum. Of! Yes yes yes. Zaman. Hop ha. A G G. Kaçtım. Me. Abi şunlar bitsin, Allah Kur'an çarpsın alırım. Kaç şu an. İçinde var. Fener verin. Nerede okudun lan? Fener nasıl açıyor? Şşş. Sessiz. Hayır, niye bu kadar beyaz? Aa. Abi bu ne ya? Uş. Oh my god. Çıkart şunu git. Ne yapsan onu ya? O niye? Bana bulaşma. Bana bulaşma bak, ben iyi çocuğum. Ha beni burada gör de. Ulan çocuk seniyor. Çocuğu yemiyor. Ha. He. Bag. Bag. Yes. Yes. Tutantos. Tuntantos. Tuntanto. Kaç şu anda. Kaç. Kaç. En yukarı, en yukarı, en yukarı. En yukarı, en yukarı, en yukarı, en yukarı, en yukarı, en yukarı, en yukarı. Valla. <gasps> Sol. Eyvah. Başla, başla, başla. Kaç. Oo, kapat şunu. La bırak lan. Ha. Hayır. Hayır. Oo. Kaç.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. He. Easy. Eh. Dash. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bilmem. Not. Nope. Nope. Sen bir Uş. Kız sana güvendim. Kaç. Kaç kaç. Beyler kaçın. Beyler kaçın. Beyler kaçın. Beyler kaçın. Beyler kaçın. Birisi kafamın üstüne çıksın. Gelsin birisi. Birisi gelsin. Please come. Please. Come. Lütfen gel. Dip dip dip. Soko. Soko. Yes ne? Abi hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Beyler neredesiniz? Allah Kur'an çarpsın. Kalbim duracak buraya. Aha. Kızım, kızım seni gördüm o kadar mutluyum ki. Gel buraya. Come. Gitme, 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 gitme. Ha, yine birisini bulmam lazım. Lan be f f neyle açıyorsun? Ah, Finir. Gel buraya. Ah, merhaba. <gasps> Buldum sizi. Helal olsun bana. Burada hiçbir şey yok. Beyler bakın. Buraya saklanabiliriz. Bakın buraya saklanalım. Buraya saklanalım. Geç içeri. Heş. Sen! Çekil! Çekil! Bak bakalım. Neredeyim ben? Ha, ölünce doğabiliyormuşuz. O iyi. Ah. Ben 9 10. Tamam şarkı. Dereren den den dereren den den dereren den den den. Ha! Bekle bekle bekle. Neredeymiş? Atatürk fotoğrafı olsa var ya ne sevinirdim be. Aha beyler. Yemdev adamsınız.
Adamsınız. Adamsınız. Ne yapıyorsun? Ben de buraya geçeceğim. Söyle ekoba teko masa. Tamam. Aa, geldi geldi geldi. Oyun başladı, oyun başladı. Kaç kaç kaç. Ne yapacağım ben ya? Ne sokağa çıktım? Ne sokağa çıktım? Pırt. Koş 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 koş. Koş koş yukarı. Yukarı koş. Evet evet evet. Teşekkürler. İçmeyeyim. <gasps> Eyvah. Uş. Püş. Güzel. Burası güvenli değil mi? Birazdan gözüm kar olacak. <gasps> Gelmesene. <laughs> Saklandım. Bitti. Hadi gelmeyin. Hatice gel lan buraya. <laughs> Git git git. Git oradan. Aynen. 14'ü gitmiş. Saat 7:47. Akşamüstü. Sakın. Hoppala eğildim. He, kaçtım ki. Kaçmadım ki. Kaçtım. Şimdi kaçtım ki. Kaçtım ki. Kaçtım. Ölmedim. Ölmem ki. Yakalayamazsınız ki. Ha bak. Helal olsun sana. Push. Hiç gidiyorum. Adam bana ne güzel yer bulmuştu. Ben niye çıktım? Gerizekalıyım ben. Hero bu ne lan? Bu ne? Abi Allah Kur'an çarpsın hayatım kayacak. Abi 1 2 3 daha E. O nasıl isim lan? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Çito. <laughs> Ben yukarı. Ben bakın. Yukarısı güvenli değil mi? İşte bile. Uş. Hayır. <gasps> Her yerde. Koş koş koş. Tamam, içerisi çünkü boşaldı. Yukarı yukarı yukarı. Adam alacaksınız. Kapat şu ışıkları, gelmesinler buraya.
Lan aç şunu, aç. Tamam. Lan aç şunu. Aç. Adamsınız. Eyvah. <gasps> 150. Okey. Okey. Tamam. Tamam. Ne oldu ya? Stop posting about baller. Stop posting about baller. Tamam. Bir kelimesini söyledim. Koş. Stop posting about baller. Geldim geldim. Aç şu. Oo. Eyvah. Çıkma sakın. Pırt. Geldi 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 geldi. Ona sen o kadar vurdu. Çiğ. Onu o kadar vuramaz. Stop posting about baller yazmışım. <laughs> Ben de istiyorum şey olmak. Bilmem ne. <laughs> Kum kutusu. Tek oluruz böyle. Bak böyle daha rahatmış ya. Oh. Merhaba, merhaba. Boom. <laughs> Takipçi. Tamam, hiçbir şey yok, sorun yok. Ve boom. Stop posting about baller. Boom. Vay canına. Neyse arkadaşlar, oyunumuzu gördük. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Ve bay bay. Ne yapıyorsun lan? Yürü git.